Ben Yüksel Ocak, Esentepe Mahallesi'nde oturuyorum. Ben seksenden beri o mahallede oturuyorum. Oraya gelin gittiğim dönemlerde orada büyümedim. İşte lise mezunuydum. Hani çocuklardan sonra hani uzun zaman, her yıllardır, kırk yıldır ben o mahalledeyim. kırk yıldır erkek adaylar var. Hani onlara da teşekkür ederim. Mutlaka tabii ki şeyler yapmışlardır. Hani herkes istediği gibi ya da bildiği bir şeyleri yapıyorlardır. E, yıllardır düşündüğüm bir şeydi. E şimdi çocuklar büyüdü. E, yapabiliyorum. İnanıyorum kendime, güveniyorum. on bir adayız. Onun içinde bir tek ben bayanım. Demek ki cesurmuşum diye karar vermişim muhtarla. O yüzden e, karar verdim. Ben mahallemde kırk yıldır oradayım. kırk yıl geçkin hatta oradayım. Mahallenin sorunlarının hepsini bilirim. O yüzden e, mahalleme biraz katkım olsun diye düşünüyorum. Bu arada e, bunları yaparken de tabii evde hiç durmadım. Çocukları büyüttüm, şey yaptım. Çevreye baktım, her şey. Hani lise mezunuydum. Ondan sonra farklı farklı kurslara takıldım. Hani evde boş kaldığım için. E şimdi de mahalleme gerçekten bir katkıda bulunmak istiyorum. Mahallenin sorunlarını bildiğim için mahalleme katkıda bulunmak istiyorum. Yapmak istiyorum yani hani. Adayım o yüzden. Ya bizim mahalle birazcık hani şeydir, böyle kurtarılmış bir bölge gibi. Yani her zaman hani yan bir bölge, kenar mahalle gibi oldu. O yüzden hani muhtarlar tabii ki mutlaka çaba harcıyorlar ama mahallemizin e, yol sorunu çok eksik, elektrik kesintileri olur, ondan su kesintileri. Ya bir de bilirsiniz her tarafta olduğu gibi mesela köpekler çok. Evet onlar da hani dostlardır, şudur budur ama gerçekten çok. Çalak çocuğa saldırıyor, hatta bir kere bana saldırmışlardı, ben ödüm patladı. Günlerce unutmadım. O yüzden e, hani en azından o sorunları kadınlarla, hani bir erkek muhtarın daha farklı yapması ama kadınlarsa kadınlarla daha ilgili, daha sorunlarla hani ortak olacağını diye düşünüyorum. E, o yüzden karar verdim. E, bir dönem eşim birazcık yok olmaz, yapamasın, hani halkla, insanlarla uğraşamasın ama ben e, inat ettim ve adaylığımı koydum ve devam ediyorum. İnşallah kazanacağım. Mahalleme de katkım olacağını da düşünüyorum, yani yapabilirim. Çok farklı bir tepki görmedim. Hani bana diyorum ya, e, fotoğraflarımı astığımdan sonra işte on kişinin içinde bir bayan varsa bu cesur bir kadındır. Acaba bu kimdir? Hani tanımayanlar tabii. Ama oysa ben artık o köy, oranın hani köylü gibi olduk. Herkes birbirimizi tanıyoruz. Ee, hani tabii işine gelmeyenler, hani kadın evde otursun ya erkekler dururken kadınlar ne yapsın, ama biz de artık kabuğumuzdan çıkalım. Bir şeyler yapalım. Yani biz kadın dayanışması ya da herhangi bir şey, biz de arka, her zaman biz erkeklerin arkasında kaldık ama şimdi de biz önde olalım. Onlar bizi desteklesin biraz daha. Hep biz yıllarca onları destekledik, onların peşinde gittik, çalak çocuğun peşinde gittik. Ama şimdi istiyorum ki onlar hani gerçekten kadın eli değerse gerçekten çok şeyler değişecek.
Eminim hani kurumlara gidersem, muhtar olursam kurumlara gidersem açılmayacak kapı yoktur. Kadınların hani daha çok e, ilgililer daha çok şey yapabileceklerini düşünüyorum yani. Önü açılır en azından, hani böyle herkes birbirinden cesaret alarak daha farklı şeyler. Mesela diyorum ya, her tarafta kadın adaylar fazla ama Esentepe'de bir tek ben adayım kadın olarak. O yüzden herhalde cesurum. İşte diyorum ya, biz artık bir köylü olduk. Evet, her, her yerden bir yerde her, herkes bir taraftan geldi. Hepimiz aynı köylü değiliz. Ama herkes bir yerden, biz kırk yıldır hani orada kalanlara, tabii taşınanlar oldu, ev alanlar gitti, hani memur olanlar taşındı, tekrar insanlar, ama biz hep bir arada olduğumuz için hep hep birbirimizi biliriz. Hani hani bir ailede herkes birbirini biliyorsa biz mahallede çoğu insanlar hep birbirini yani bilir. O yüzden e, hani ben de her zaman herkes bilir. Hani ben yardım severim insanlara, her zaman hani yardım ederim. Bir darlığımız olur, bir şey olur, hani bir ihtiyaç olur, bir şey olur. Biz birbirimize yardım ederiz. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşadığımı düşünmüyorum. Hani yaşayacağımı da düşünmüyorum. Yani beni destekleyeceklerini de düşünüyorum. Hani herkes iyi etmişsin, iyi ki hani başvurdun gibi şeyler, hani güzel şeyler alıyorum hani karşılığında. Bilmiyorum yani sonrası ama alacağımı düşünüyorum. Yani hiçbir zaman mutsuz olmadım. Ya bu algıya karşı yani şimdi şimdiye kadar da zaten ben bunu diyorum ya, ben bunu belki yirmi yıl öncesinde de düşündüm. Hani şimdi herkes hani e, bazıları işte muhtar maaşı olmaz. Ben hiçbir zaman maaşı düşünmedim. Hiçbir zaman. Eşim emekli, çocuklarım üniversite mezunu. Her okudu. Kendim lise mezunuydum. Kendim yapamadığım şeyleri çocuklarım yaptırdı. Hani yaptılar yani. E ben öyle e, hani yok ben e, maaş alayım diye, ben mahalleye hizmet için gerçekten hizmet yapmak istiyorum. Gerçekten bizim hani e, bizim yolların çok bir, bir yangın çıkarsa kesinlikle yolumuz yoktur. Yani ona gerçekten ulaşmak çok zordur. E, bunu da hani belediye ilerlen, hani bayanlar biraz daha herhalde ilgili olurlar. Hani bunu belediyelerle şey yapar. Bize doğalgaz, biz kendi gücümüzle doğalgazı getirdik. Evet hani ihale vardır, şudur budur ama biz para vererek kazdırıp götürdük. Ama ben olsa hani farklı bir şey olsaydı belki daha bizim tabii orada hani çok böyle memur ya da şey yok, hani genelde işçiler ya da hani şimdi bu son dönemlerde iyi, durumu iyi olanlar Atatürk Mahallesi'nde ev aldı gittiler. Hani orayı işte yazlık diye kullanırlar, hani kışın değil. Ee, o yüzden hani birazcık hani e, daha daha iyi mahalleyi daha iyi bir şey yapacağımı düşünüyorum ya. E, son e, yirmi gündür ben fotoğraf astım. Hani çok öyle reklamı seven bir tip de değildim. Herkes aylar önce koca çarşaf çarşaf açtılar, fotoğraf astılar. Herkes ben bunu yaparım, bunu yaparım değil. Ben sadece gerçekten mahalleye hizmet. Mahallenin temizliği konusunda olsun. Hani mesela bir e, kadınlar bir araya gelir. Hani bir ekmek yeri olur, yaparsın. Hani hep bir araya gelir, ekmek yapılır, konuşulur. Ya da ne bileyim böyle bir e, köy odası gibi bir şey olur ki yaptırabiliriz. Yani bir arada otururlar, hani bir çay içerler. Bunu belediyeyle beraber de hani belediyeye başvurarak bunları şey yaparak yapabilirim. Hani çocuk parkları, bizim mesela orada hiç pazarımız yoktur.
Hani e, olmadı. Hani ya Atatürk'e giderler ya Cumhuriyet Mahallesi'ne. Bir yere bir pazarda kurulabilir. Hani yapabilirim. Ee, çocuk parkı da bizim bir tane parkımız var. Malzemeler hep kırık. Hani başvurursam tekrar ilgilenirsem daha iyisini yapabilirim. Çocuklar da rahat oynayabilir. Ee, öyle yani vaatler hani genelde hizmet mahalleye. İlkin herkese söyle, herkes zaten söylemiştim işte ben adayım hani ben adayım dediğim dönemler hani herkes şey yaptı. Sonradan afişim bir, bir dönem afiş asmadım. Hani uzun çok erkenden asmadım. Herkes işte bayan hani e, adayım dedi ama e, fotoğraf asmadığına göre çekilmiştir. Ben çekilmedim. Ben geri adım atmam. Mahalleye hizmet getirmek için elimde gelen her şeyi yaparım diye düşündüm. Sonra işte e, fotoğraf astıktan sonra ha çekilmemiş dediler de bunlar hani şeydir. Ondan sonra e, yani mutlaka karşı koyan olmuştur da. Hani diyorum ya benim eşim bile karşı koydu yapma. Yani yorulursun hani ne gerek var filan. Hayır dedim ben yapacağım. Çünkü köpekten geçilmiyor. Affedersin köpek pis diğer tarafta sokaklar yıkanmıyor. Ya ben bir bayanım, içinden biriyim. Zaten e, afişimde de öyle bir şey yazdım. Ben siz, içinizden biriyim. Hani kadın eli değerse bu daha farklı şeyler olacak. Hani her konuda. Hani ailemde ne yapıyorsam temizliğimdir, şudur budur. Mahallemde de öyle şeyleri yapmak istiyorum. E, diyorum ya mahallem yüzde sekseni beni tanıyor, biliyor. Hani Yüksel Ocak dediklerinde ha Yüksel abladan mı bahsediliyor? Hani gençler öyle, öğrencilerle. E, e, baylarda, bayanlarda herkes biliyor. Erkekten kadınsız devrim olmaz ama erkeksiz de olmaz. Yani birilerinin yanında olması da farklıdır yani. Üç tane azam baydır, diğerleri beşi bayan. Ya işte ez gome devreş deriz. Bu zona ne cirane ne kome millete ma. Ez muhtar muhtar adayı hen bikir rey xo midin narek yani ju bayanı veju ala sekena reyk ma denemis keri.